Vallahi burnum çok kötü ya.
Oğlum içemiyorsun, niye içiyorsun lan?
Ağzını sikerim senin ha. Amcık kafası ya.
Çorbacıya gidelim hadi kalk. Seni şey, sana tuzlama içireyim kalk.
Kapat tutuyor ağzını sikerim ya.
Kalk kalk, telefonun bile kendine geldi, sen gelemedin kalk. Utanma lan. Tamam lan, kimseye demeyeceğim göt oldun kalk.
Ne alakası var, biz utanmadık kardeş.
Bir tane bak hele bana.
Keşke göt olsam da.
Şu kaç dayı?
Keşke göt olsam.
Bak.
Vallahi göt olsam.
Bunu da izletirim ben sana. İlk önce göt olduğumdan sonra göt olsam.
İzzet dayı. İzzet dayı.
Tamam yarın olur nasıl?
Keşke.
Hadi kalk da gidelim de sana bir çorba içeyim kendine gel kalk.
Ya vallahi içmem çorba.
Niye dayı? Dayı sen niye kalkmıyorsun ayağa? <laughs> Bir de ayağa kalk da bakayım öyle. <laughs> Kalkamam ki dayı. Yok sende o.
Dayı kafa tuturmuşsun şuraya.
Bak arkadaşlar ne diyoruz, duydunuz mu?
Şunu daha içiyorum bak.
Bak bak onu da içiyor. Ayağa kalkamıyor bu arada ha. Bir şey değil, tuvaleti gelse oraya sıçacak. Ha ne oldu? Oh. Yanıyor kara gümrük diye.
Uf, sekmiydi lan bu.
Bak. Onu bile bilmiyor, gördünüz değil mi gençler? Bu videoyu hangi göt veren genç izleyecekse. Dayı bir tane ayağa kalkana. Hadi seni çorbacıya götüreceğim.
İçmem dayı.
Tamam içme lan. Gel lan seni gezdireceğim. Caddede kafayı yaşa yürü. İzmir olsaydı burası ha trolara götürürdüm. <laughs> Bu kafayla trolara siktirirdim seni. <laughs> Evet. Efsane ayağa kalkamıyor.
Kapat videoyu sikerim seni ha.
<laughs> Efsane kalkamıyor. Koskoca çınarı yıktın be. Bak daha boğazda durmuyor bu arada. Bu adamda bir boğaz var.
Abo.
Soba borusu gibi mübarek. Ne verirsen alıyor.
Ya kapat şunu harbi.
Çekmiyorum ki lan. Çekmiyorum.
Ağzını sikerim, kapat şunu.
Bak bak. Bak ayağa kalktı efsane. Gel bakayım adım at. Gel gel.
Şunu sileyim de.
Bak cipsi yiyecek daha. Yine gel bakayım bana dur. Hadi gidiyor hadi. Bakın. Bak bak masayı tutma dayı. Bak.
Vallahi gitmem, kapat şunu.
<laughs> Gel lan gel.
Ya amcık etme ya.
<laughs> Gel lan gel. Bak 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 ayaklara bak arkadaşlar. Emrah'tan önce, <laughs> Emrah'tan önce gidiyor. <laughs>